Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir origami yapacağız. Yanımda Leman Ece ve Melis Müge var. Ee, bu origami bir oyun origamisi olacak. Hemen şöyle boş bir kağıt ayarladık. Onu kare şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şöyle kareleştirmek için dikdörtgen kısmını atacağız. Hemen şöyle. Şimdi burayı kopartıyorum. Evet, şimdi yaptık. Şimdi şöyle çizgilerini belli etmek için karşı tarafından da bir tane bükeceğiz. Evet, geri açacağız. Ve şöyle ters tarafını çevireceğiz. Şu artı şeklinde gelen yerlere köşeleri katlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Devam. Bu bir oyuncak olacak. Çok güzel. Bunu oynayacağız. Yine devam ediyorum. Şimdi ters çeviriyorum. Yine aynı şekilde kare görüyorsunuz, orta yerine, artının ortasına doğru bütün şeyleri topluyoruz. Şu biraz pot kalmış. Pot kalmasını istemeyiz. O yüzden şöyle yeniden bükelim. Tam ucu ucuna bükmekte fayda var. Bakın böyle olmaması gerekiyor. Hemen onları düzelttik. Yola devam. Bunu da biraz geriden bükelim. Evet. Şimdi oldu. Hı. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Şöyle kenarları bir bastıralım. Devam ediyoruz. Artımızın ortasında köşeleri gene buluşturuyoruz. Evet. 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 Şimdi origamimiz oldu sayılır. Hemen şöyle şu köşelerden bir kere ikiye katlayalım. Bir şekil oluşsun. Bu köşeden de bir kereliğine ikiye katlayalım. Tamam. Şimdi parmağımızı şuralardan sokacağız. Şöyle diğer taraftan da sokacağız. Ve Bunu oynatmaya çalışacağız. Hemen başlıyorum. Evet, çok güzel oldu. Biraz sert oynadıkça daha iyi açılacak. Evet, şimdi bunun içine oyun olması için yazılar yazacağız. Hemen kalemimi alıyorum. Ve sevilen meyveleri ve sevilmeyen meyveleri, sevilen sebzeleri ve sevilmeyen sebze, sevilmeyen sebzeleri yazacağım arkadaşlar.
Brokoli de olacak mı içinde?
Evet, herkese soracağız şimdi. Herkesin ikişer tane, üçer tane hakkı var. Melis, sevdiğin meyveyi söyle.
Brokoli.
Brokoliyi seviyor musun?
Evet.
Aferin sana. Brokoli. Sevdiğiniz meyveyi söyleyin Leman Hanım.
Muz.
Muz. Bu arada brokoli sebze.
Biliyorum.
Tamam. Meyve söyle bir tane de.
Hmm.
Çilek olur mu? Kiraz.
En çok kilo çilek.
En çok çilek mi? Ben en çok kavun severim. Kavun yazıyorum. Ee, yemekten hiç hoşlanmadığım bir meyve olarak ne yazabilirim? Meyvelerin hepsini çok seviyorum. Sevmediğim bir sebze yazayım. Hmm, biber. Yeşil biber. Çok sevemiyorum yeşil biberi ama tabii ki de yemek lazım. Sevdiğim bir sebze de maydanoz. Şimdi senin sevdiğin bir sebze alalım Leman Ece.
Hmm.
Ispanak,
Hayır.
kabak, havuç.
Hayır. Hayır.
Hmm, başka ne var?
Salatalık.
Aynen, salatalık da olur. Salatalık. Sevmediğin bir sebze söyle.
Hmm. Nohut.
Nohut sebze sayılmaz.
Hmm.
Baklagillere girer.
Hmm.
Ispanak.
Evet, sevmiyorum.
Ispanak. Tabii ki de bu meyvelerin hepsini yememiz gerekiyor ama bazılarını yiyemiyoruz. Şimdi hemen bunlara sayı veriyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi oyunumuz başlasın. Şimdi Leman Ece bir sayı söyleyecek ve kaç kere yapmam gerektiğini söyleyecek. Hadi bakalım.
bir, iki, üç, dört. Herhangi birini söyle.
Üç.
üçü kaç kere yapayım?
İki.
iki defa mı yapayım? bir, iki. Ispanak çıktı. Ana! Evet, görüyorsunuz. Ispanak çıktı. üçte ıspanak. Melis söylesin. Melis bir, iki, üç, dört arasından hangisini seçiyorsun?
İki.
ikiyi seçiyorsun. Kaç kere yapayım?
Dört.
Biraz yüksek sayı söylersek daha güzel olur.
Dört en yükseği değil mi?
Hayır. Daha mesela bunlardan bir, iki, üç, dörtten bir tanesini seçebilirsiniz.
Ha.
on kere yap, on beş kere yap diyebilirsiniz. Şöyle yapacağız ya.
Hmm.
Seç, kaç kere yapalım ikiyi?
Hmm.
sekiz kere.
Bir.
bir mi?
Hı hı.
Ne çıktı? Maydanoz.
Oley.
<laughs> Ne güzel. Tamam, sıra ben seçiyorum. Ben dördü seçiyorum. on altı kere diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Brokoli çıktı. dört. Brokoli.
Elimde böcek var.
Brokoli çıktı bana da. Evet Lembo, sen bir kere daha söyleyebilirsin.
Um, üç, beş.
Üçü beş kere. bir, iki, üç, dört, beş. Salatalık. İyi, en sevdiğin çıktı. Evet arkadaşlar, bu oyuncakla, yani bu yaptığımız origami ile böyle oynayabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Çok güzel bir oyuncak. İsimler falan yazabilirsiniz. Şehirler yazabilirsiniz. Gitmek istediğiniz şehirleri falan yazabilirsiniz. Bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.